Merhaba sevgili izleyiciler. Kuma'da tansiyon zirveye çıkıyor. Emir ve Sema arasında yaşanan gerilim artık gizlenemez hale geliyor. Tam da öyle bir şey Sema diyen Emir, herkesi şoke edecek bir gerçeği açığa vuruyor. Karan'ın Sema'yı kovması, ikilinin gizli buluşmaları ve Emir'in sözleri ortalığı adeta ateşe veriyor. Siz Emir Bey'in nereye kaçtığını gerçekten bilmiyor musunuz? Sorusu ise herkesin aklını karıştırıyor. Ceylan'ın özrü bile bu fırtınayı dindirmeye yetmezken, hisseler konusu büyük bir bomba gibi düşüyor. Sema'nın Emre'ye hisselerini devretmesi, ailede yeni bir savaşın fitilini ateşliyor. Ve en sarsıcı an, "Anne, o benim elime bir geçsin, çok fena yapacağım." Sözleriyle intikam çığlığı göklere yükseliyor. Bu bölümde her şey bir anda değişiyor. Peki sırlar ortaya çıktığında kim ayakta kalacak? Kaçırmayın. Kuma'nın yeni bölümünde şok edici gerçekler ortaya çıkıyor.